İ- İnerken attı.
Ne oldu, benden çıktı.
Şuraya.
Hmm. Benden çıkmadı, bomba yedi biliyor musun?
Biri var hala.
Baygın bir. Ha.
Kanka adam vuruyor.
Watch out!
Vurdum ona. Ya.
Adam adam adam.
Geçti abi istersen. Öldü.
Arkadaş kaçtı.
Gördüm bir. Bir baygın.
Kaçıyor bak, kaçıyor. Bak. Sol çatı.
Arka sıkıyor.
Çok iyisin be. Çek onu. Ah, öldü o.
Vurdunuz mu sol çatıya?
Sol çatıyı vurdum da baygın.
Hı hı.
Tepeye biri uçtu.
Emre sağında. Sağında Emre. Mavi çatının solunda solunda. Solunda.
Dur la, tepeye biri uçtu, gördün mü onu?
Help!
Ay bunu görmedim. Çekme beni. Dur dur. Bak direkt finish oynuyor. Direkt ya.
Bitti.
Emre koş, atla atla atla. Ay canıma bak, yok.
<laughs>
Oo, Yaşar abi dualarla yaşıyor yemin ediyorum.
Yok şu an yok. Vallahi yok şu an yok.
Ümit gördün mü gene A V M'yi? Mermim yok ha, beş elli altı.
Gördüm. Gördüm.
on yedi mermim
Kanka al
Gördüm
var.
bende ne kadar al al.
gördüm.